Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bugün sizin gününüz. Ne yazık ki 2 senedir 23 Nisanları eskiden olduğu gibi ellerinizde bayraklar, arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle şiirler okuyarak, şarkılar söyleyerek coşkuyla kutlayamıyorsunuz. Ama unutmayın, bu günler geçecek. İnşallah seneye en güzel şekilde eskiden olduğu gibi coşkuyla 23 Nisan'ı kutlayacaksınız. Zaten çok sıkıldınız, değil mi Emir?
Evet anneciğim.
Geçecek bu günler, unutmayın.
Merhaba çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bugün ilk meclisimizin açıldığı gün. Aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza bayram olarak hediye ettiği bir gün. Umuyoruz ki gelecek yıl normal şartlarda coşkuyla, sevinçle arkadaşlarınızla beraber bu bayramı kutlarsınız. Biz sizler için çalışıyoruz. Çok çalışıyoruz. Ülkemizin yarınlarının bugünlerden çok daha iyi olması için çalışıyoruz. Türkiye bunu başarabilir. Buna inanıyoruz. Bugünkü zor şartlar asla umudunuzu kırmasın. Türkiye'nin yarınları bugünlerinden çok daha güzel olacak. Hepimiz varımızla, yoğumuzla, canımızla, başımızla çalışacağız. Çok çalışacağız. Sizler için çalışacağız. Tekrar bayramınız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.